Merhabalar değerli izleyenler. İşte gördüğünüz gibi şu anda yine dün akşamki videodan sonra bugünkü ikinci bölümü olan Deren videosunu, odun çekimi videosunu siz değerli izleyenlerimize tekrar karşı karşıyayız. Evet, görüyorsunuz bugün yine imece usulüyle bütün arkadaşlarımız hep beraber değerli muhtarımız Hüseyin Uğur'a yardım ediyoruz. Onun odununu taşıyoruz. Ve gerçekten büyük bir heyecanla, büyük bir coşkuyla gördüğünüz gibi neredeyse bitirdik gibi gözüküyor odunlar. Bir bölümümüz de yukarıda değerli izleyenler. Onları... Evet, işte meşhur İnebolu bizim damat Mehmet Şahin. O kendisi tabii bu işin profesörü. Oduncu arkadaşımız. Kendisine de teşekkür ediyoruz buradaki yardımından dolayı. Ve Ankara'dan Bilal Bey bile geldi. Değerli izleyenler görüyorsunuz Bilal bile çalışıyor. Fahri abi, Recep, Mehmet Şahin, Hüseyin abi ve bendeniz Doğan Dinçel de emeği geçenler arasında diyoruz. Evet değerli izleyenler, buradan siz değerli izleyenlerimize hepinize hayırlı günler dileğiyle kameralardan ayrılıyoruz. Her şey gönlünüzce olsun. Görüşmek ümidiyle efendim.
Kes! Kes!
Abi bırakayı kabul ediyoruz. Şu Allah geçen olacak.
O zaman olmaz ya.
<laughs> Wow, wow, wow. Evet değerli izleyenler, işte gördüğünüz şu anda mezarlıkta ağaç devirdiler. Tabii
Kooperatif başkanı çek.
baya <laughs> kooperatif başkanının denetiminde şu anda gördüğünüz gibi ağaçlar kesiliyor. Şu anda indirdiler ağacı. Bayağı bir yüksek uzun bir ağaç değerli izleyenler. Şu anda bu kestiğimiz ağaçları biz Hızar yanında köprüye kullanacağız değerli izleyenler. Tabii bayağı bir heyecanlı oldu. Hepimizi bir... Oy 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 oy. Sayın Şahin de geldi.
Sayın
Ben tomruk bekliyorum çekmeyi için.
<laughs> Evet, evet.
Arkadaşlarımız kesecek.
Allah razı olsun herkesten. Gerçekten.
Köprümüz yarıda kaldı. Tamamlayacağız Allah nasip ederse.
İnşallah, inşallah. Teşekkür ederiz. Herkese teşekkür ediyoruz buradan. Gerçekten çok herkes canla başla çalışıyorlar. Şu anda burada kestiğimiz bu tomruğu da yine aşağıya götüreceğiz. Orada da siz değerli izleyenlerimizle bu görüntüleri paylaşacağız efendim.
İnternet atıyor mu bunu?
Çekiyor, evet, evet.